İcraat.
İcraat da şöyle söyleyeyim, diğer illere göre Bayburt fena değil. Ona emin olun yani.
Yok, bir şey demiyorum da.
Bayburt.
Ama bu veteriner işi yani bence bir... O zaman siz yukarı çıkın.
Yukarı çıkalım abi.
He, şu vurduğum yer de
Bu Necati abinin oraya gider değil mi abi araba?
Merhabalar teyzeciğim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Aşı yapmaya geldik. Buyurun hayvanların başına, evet.
Kuşlar. İnşallah hadi bak.
İki, üç, dört, beş, dört tane.
Dört tane.
Tavuğum var. Dört, üç tanesi erkek.
Dışarıdaki erkek mi abi?
Erkek. Anası da monte monte.
Tamam.
Aha bu.
Ya sizin, sizin
Aha. Bu bahar bunlara da takalım.
şöyle tam sabit. Tamam.
Ya aşısı yapıyorsun onlara.
Bakanlığımızın ilkbahar büyükbaş hayvanlarda aşılama kampanyası dahilinde hayvanlarımıza şap aşısı uygulaması yapıyoruz.
Ha, şey.
Beraberinde brusel aşısı yapacağız dişi hayvanlarımıza.
Bu hamile olanlara yapmıyor musunuz?
Yok. Boş olanlara yapıyoruz.
Ha, boş ver.
Baba hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hacı Baba, nasılsınız?
Teşekkür, sen nasıl iyisin?
İyi, sağ olun. Tarım İl Müdürlüğü'nden geliyoruz.
Evet.
Hayvanlarınıza aşı küpe yapacağız. Kurbanlık varsa kurbanlıklara.
Ha, danalara he.
Evet.
Evet.
Maşallah ne güzel bakmış çiftçimiz, harikasınız.
Abi şey elbisesi.
Vallahi bak haber yaparsın.
Çıkarttım şimdi kurak senede biliyor musun? Ot olmadı ya. E dedim şimdi kışın gübrenin orada buna bir tane vurdu Allah verdi. Altta gübre var biliyor musun? Öyle uçtu gübrenin içine.
Erkekmiş abi.
Kurbanlık hayvanlarımız varsa onları kurban sevki öncesi hazırlığını yapıyoruz. Varsa yetiştiricimizin başka e, talepleri, şikayetleri onlarla ilgili bilgi veriyoruz.
Bir başına öderik. Erkek dişi abi.
Güzel.
Yavuz Hayri Tekin Girin varmış. Gece kuzu zannediyoruz sabah demeyi. Bu erkek.
Tamam abi.
Vurdun mu aşısı?
Her şeyi vurmadım, her şeyi vurayım.
Erkek dişi.
Dişi.
Bugün Bayburt'tan Tarım İl Müdürlüğü'nden geldiler. Hayvanlarımızın küpe ve aşılarını yaptılar. Bir daha herhalde nasip olursa sonbahara gelecekler. Gayet de yardımcı oluyorlar.
Veteriner hekimler Bayburt'tan geldiler. Kurban Bayramı öncesi hayvanlarımı aşıladılar. Ben de onlara çok teşekkür ettim ve Allah razı olsun, çok memnun oldum.
Bayburt Tarım İl Müdürlüğü veterinerleri e, bu e, Kurban Bayramı dolayısıyla e, aşı yapmak için bize e, biz müracaat etmiştik, onlar da geldi. Aşılarını yaptı. Onlara teşekkür ediyoruz. E, diğer buzağlarımızın da küpelerini takıp aşılarını yaptılar.
yüz seksen tane koyunum var, yüz seksen tane kuzumuz var. Tarımdan arkadaşlar geldiler, sağ olsunlar. Kuzuları küpeliyoruz ve aşılarını yapacaklar. Kurban öncesi hayvanlarımızın tespitini yapıyorlar, küpelerini takıyorlar. İnşallah bu sene kurban da iyi gider. Bereketli olur.